Pelin sen ne diyorsun? O senin baban üzülürdüm. Ben senin üzülmeni hiç ister miyim? Seni almaya gelmiştim. Bana o herifle yalanlar söyleyen sensin.
Herkese selamlar. Emir Team kanalıma hoş geldiniz. Ateş ve Leyla'nın yüzleşmesine hazır olun. Ya Çok Seversen de hem duygu dolu hem de yüzleşme dolu bir bölüm bizleri bekliyor. Yeni bölümde bizleri neler bekliyor? İşte tüm bilgiler bu analiz videomda olacak. Öncelikle tekrardan kanalıma, videoma hoş geldiniz. Haydi gelin detayları açıklamaya geçelim. Ya Çok Seversen de kırık kalpler artık onarılacak mı yeni bölümde? Leyla Ateş'in nikahta yaptığı itirafın öfkesini yaşamaktadır. İlk fırsatta Ateş'in karşısına dikilerek hesap soruyor dizinin yeni bölümünde. Yani aralarında büyük bir yüzleşme yaşıyor. Leyla'nın bu söylemlerinden sonra, yüzleşmeden sonra Ateş susup kalıyor arkadaşlar. Cevap verme gereği duymuyor. Cevap vermemesi tabii ki de Leyla'yı daha çok sinirlendirecek arkadaşlar. Ateş de yaptığı olaydan pişman ama bunu karşı tarafa maalesef ki söyleyemeyecek arkadaşlar. Ateş ise çocukların Leyla sevgisi karşısında ne yapacağını artık bilemez bir hale gelecek dizinin yeni bölümünde. Çünkü çocuklar artık Ateş'e trip atmaya başlayacak. Çocuklar her seferinde Leyla'yı istediklerini Ateş'e söyleyecekler. Ateş ne yapacağını adeta bilemeyecek. Çünkü Leyla ile konuşamıyor. Leyla'ya ne diyeceğini bilemiyor. İçinde buruk duygular yaşıyor yani arkadaşlar Ateş. Yani açık açık pişman diyebiliriz yaptığı olaydan. Leyla'nın karşısına da nikahtan sonra bir kadın çıkar ve o kadın Leyla'yı yeniden düzgün bir hale getirir diyebiliriz. Ona öyle bir destek olacak ki, ona öyle bir moral olacak ki o kadın tabii ki de Leyla'nın annesi arkadaşlar. Ama Leyla'ya bunu söylemeyecek tabii ki de. Leyla'nın bunu öğrenmesi büyük ihtimalle 2 bölüm sürecek gibi duruyor arkadaşlar. Kendisini bambaşka birisi olarak tanıtacak. Ya Çok Seversen dizimizi severek izliyoruz. Bu dizi sakın erken final yapmasın. Ateş ve Leyla çiftimiz eskisi gibi olsun diyenler, lütfen videomuzu beğenin, sayınızı bu şekilde gösterin. Dizi hakkında tüm bilgilerden, yeni bölümlere ait gelişmelerden haberdar olmak için de lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizlere her zaman doğru bilgileri, doğru gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. İyi günler.